Merhaba sevgili kuzucuklarım. Bugünkü masalımızın ismi Tarladaki Define. Memleketin birinde çok zengin, çalışkan, yaşlı bir ihtiyar adam varmış. Oğullarının çalışmamasından, tembel olmasından dolayı çok üzülüyormuş. Kendisi sabah erkenden tarlaya gider, tarlasını, bakımını yapar, eker diker ve iyi ürün kaldırırmış. Çocukları ise dereye gider, balık tutarlar, ormana da av avlamaya giderlermiş. Adam çocuklarının bu halinden çok üzülmüş. Bir gün hastalanmış, yatağa düşmüş. Çocuklarını yanına çağırmış. Çocuklarım demiş, bizim tarlada define var. Deyince çocuklarının gözleri açılmış ve heyecanla sahi mi baba diye sormuşlar. Babaları evet define var ama ben tam yerini bilmiyorum. Bilseydim kazar bulurdum demiş. Çocuklarına mutlu bir hayat sürmeleri için bütün tarlaları kazmalarını, altını üstüne getirmelerini, kayalık bölgeleri dahi güzelce kazıp defineyi aramasını istemiş. Ve çocuklarına siz 5 kişisiniz, benden çok güçlüsünüz, arayıp bulabilirsiniz deyince çocukları da bir hevesle tamam demişler. Aradan birkaç gün geçtikten sonra adam ölmüş. Çocuklar babalarını gömdükten sonra akıllarına definenin yerini bulmak gelmiş. Hep beraber el ele vererek tarlaların her tarafını kazmışlar. Altını üstüne getirmişler. Didik didik etmişler. Babalarının belirttiği gibi kayalık bölgeleri de güzelce kazmışlar. Ama hiçbir şey bulamamışlar. O sene çok iyi ve kaliteli ürün elde etmişler. O kadar çok bol ürün almışlar ki ne yemeyle, ne dağıtmayla, ne de satmayla ürünü bitirememişler. Daha sonra toplanmışlar, düşünmüşler, taşınmışlar ve karar vermişler. Babalarının kendilerini çalışması için tarlada define